Merhabalar arkadaşlar. O zaman başlayalım. Oyun karakteri veya oyun hakkında, e, hikayesi hakkında falan bilgi veren video veya animasyondur. Üç farklı cutscene türü vardır. In-game cutscene'lerde oyun motoru üzerinden anlık olarak renderlanan, oyun motorunun gücünü kullanan cutscene'lere engine cutscene diyoruz. Bu en ucuz cutscene yöntemidir. iki saati beş yüz bin dolar ortalama. Oyun motoruyla yapılan filmlere de machinima. Yine söyleyemedim. Kabul ediyorum. Devam edelim. Pre-rendered cutscene'ler önceden ayrı animasyon ekipleri tarafından oluşturulmuş, genelde genelde son derece kaliteli ve detaylı cutscene'lerdir. iki saatlik bir çekim bunda yaklaşık beş milyon dolara denk gelmektedir. Bazı oyunlar hem in-game, in-engine cutscene'leri hem de pre-rendered cutscene'leri ortak olarak kullanır. Mesela Final Fantasy yedi falan. Live action'a geldiğimizde işler biraz değişiyor. Burada animasyondan çıkıyoruz. Gerçek oyuncular gerçek bir set ve dekorlar kullanılarak ortaya çıkarılan cutscene'ler oluyor. Artık pek kullanılmasa da doksanlarda bolca kullanılmış bu cutscene'ler. Max Payne gibi bazı oyunlar, örneğin Max Payne, <laughs> cutscene'e para ayırmak istemedikleri için çizgi roman vesaire gibi yöntemler kullanırlar. iki yüz sayfalık bir çizgi roman yaklaşık yüz elli bin dolar olarak söyleyebiliriz. Böyle de cutscene'lerin bütçesini kısabiliyorlar. Biraz ezanı bekledim bitmesini. Biraz bir şeyler falan atıştırdım. Peki nerede kalmıştık? Konu Prenses Başka Bir Kalede'den devam ettiğinden beri oyunlar oyuncuyu ileriye taşıyan yeni anlatım biçimleri yaratmak istediler. İlk bakışta cutscene'ler mantıklıydı fakat biraz düşününce aslında cutscene'ler oyun, oyun kavramına aykırı bir şey mi? Çünkü oyuncu oyun oynarken yaptığı şeylere karşı bir geri tepki bekler sürekli. Cutscene'lerde bu yoktur. Bu sebepten bazı oyuncular cutscene'lerden ve quick time event'lerden nefret ederler. Böyle büyük bir kitle var aslında. Ve ortaya bir şey izlemek isteseydim film izlerdim çıkıyor. Bir şey izlemek isteseydim film izlerdim. Gerçekten öyle mi? Çünkü baktığımızda cutscene'ler artık o kadar e, büyük bir çapa ulaştı, öyle büyüdü ki, öyle çarpıcı cutscene'ler ortaya çıktı ki sinematik olarak Hollywood'la yarışır derecede, düzeyde cutscene'lerimiz var. Biz eğer konumuza geri dönersek, cutscene'ler belirli bir noktaya ulaştığında oyuncuya gösterilen video animasyondur. Cutscene'lerden bu yana oyun sektöründe kırk sene, kırk koca sene geçti.
Ve hala bolca kullanılan bir yöntem. Hala geçerliliğini koruyan bir yöntem. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.